Öncelikle serbest meslek makbuzunda bulunması gereken bilgiler: serbest meslek makbuzunu düzenleyen mükellefin adı, soyadı, adresi, vergi dairesi ve vergi numarası, oda sicil numarası, serbest meslek makbuzunun seri ve sıra numarası, serbest meslek makbuzunu düzenlediğimiz gerçek veya tüzel kişinin adı, soyadı, adresi, varsa vergi dairesi, vergi numarası veya TC kimlik numarası, tarih, yapılan hizmetin nevi, brüt ücret, kesinti yapılmış ise kesinti tutarı ve oranı, net ücret, KDV ve toplam tutar serbest meslek makbuzunda bulunması gereken bilgilerdir. Ayrıca serbest meslek makbuzu matbaa tarafından basılmış ise matbaanın bilgileri veya noter tarafından onaylanmış ise noterin mührünün bulunması gerekir. Serbest meslek makbuzu nasıl düzenlenir? Şimdi uygulamalı olarak bunu görelim. Öncelikle serbest meslek makbuzu iki farklı şekilde kesilir. Birincisi, vergi mükellefi olan bir kişiye kesilen serbest meslek makbuzu stopaj bulunur. İkincisi, vergi mükellefi olmayan bir kişiye kesilen serbest meslek makbuzu ise stopajsız kesilir. Öncelikle vergi mükellefi olan gerçek veya tüzel kişiye keseceğimiz serbest meslek makbuzu nasıl doldurulur bunu anlatacağız. Mükellefin yani müşterimizin adını, soyadını, adresini, varsa vergi dairesini ve vergi numarasını veya TC kimlik numarasını yazmamız gerekir. Serbest meslek faaliyetini yaptığımız tarihi 10.10.2015, yapılan hizmetin nevini, avukatlık hizmeti, müşavirlik hizmeti, örnek biz müşavirlik hizmeti kesiyoruz. Ücret, brüt ücretimiz örnek 500 TL. Stopaj oranımız %20, 500 TL'nin %20'si 100 TL. 500 liradan yapılan %20 kesinti stopajı düştüğümüz zaman kalan net ücret 400 TL. Brüt ücretin %18 oranında KDV hesaplanır. 500 TL'nin %18'i 90 TL. Brüt ücretten stopaj oranını düşüp net ücreti bulduktan sonra 400 TL'nin üzerine %18 KDV yani 90 TL KDV'yi ekleyip toplam yekün bulunur. 490 TL'yi yazı ile ayrıca alt tarafa toplam tutara yazıyoruz. Şimdi vergi mükellefi olmayan bir müşterimize serbest meslek makbuzu nasıl düzenlenir onu anlatacağız. Öncelikle müşterimizin adını, soyadını, adresini, varsa Vergi dairesi vergi numarası veya TC kimlik numarasını yazmamız gerekiyor. Yapmış olduğumuz hizmetin tarihini, örnek 10.10.2015, yapılan hizmetin nevini, avukatlık hizmeti, müşavirlik hizmeti, danışmanlık hizmeti, doktorluk hizmeti gibi, örnek avukatlık hizmeti. Brüt ücretimiz 500 TL. Vergi mükellefi olmayan birisine serbest meslek makbuzu düzenlediğimiz takdirde %20 stopaj kesintisi bulunmayacaktır. Direkt net ücrete 500 TL yazıyoruz. KDV 500 TL'nin %18'i 90 TL. Toplam 590 TL olarak müşterimizden tahsil ediyoruz. Bunu da yazı ile ayrıca alt tarafta genel toplamda yazı ile belirtiyoruz.